Konuştun mu Ayşe teyzeyle? Anlatacak mısın peki?
Bilmiyorum.
Bir şey mi oldu canım sana? Bir şey diyeceğim dedin ya.
Bu arada o Gizem'e de çok güvenme. O geldikten sonra karıştı her şey. Duydun mu beni?
Sizin Eren'le aranızda bir şey var mı Gizem?
Yine mi Eren mevzusu ya? Seda konuştuk ya bunu.
Ya ciddi soruyorum, var mı yok mu?
Bizim aramızda hiçbir şey olamaz çünkü sen Eren'den...
Ya bırak şimdi beni. Sen ona karşı bir şey hissediyor musun?
Niye bunları düşünüyorsun bilmiyorum. Bak benden yana kafan rahat olsun Seda, tamam mı? Benim Eren'le aramda hiçbir şey olmadı ve gelecekte de olmayacak. Ben asla Eren'le hiçbir şey...
İnanmıyorum ya. Bunu yaptığına gerçekten inanmıyorum.
Sana çıkma dedim. Seda! Seda!
Ben git gelme peşimden.
Ya bir dakika bir durur musun? Seda bir bekler misin? Lütfen bir dakika bir dinle ya.
Dokunma bana.
Seda lütfen bir dur.
Çekil dedim.
Ya bir dur anlatacağım, anlatacağım tamam mı? İzin ver anlatacağım.
Ne anlatacaksın ya?
İzin ver lütfen Seda. Eren senin hakkında konuşmaya gelmiş.
Ayşeciğim merhaba.
Candan?
Ay buralardan geçiyordum da bir uğrayayım dedim.
İyi etmişsin tabii.
Salih uyudu mu? Ay o tavuktur. Bu saatlerde hep uyur bilirim. Salih? Salih uyudun mu Salih?
Candan. Hoş geldin. Hayrola, bir sorun yok değil mi?
Var.